Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Samsung Galaxy A on bir format nasıl atılır bunu göstereceğim. Cihazımıza format atmadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Açıklama kısmını mutlaka okuyun. Açıklama kısmını okumadan format kesinlikle atmayın. Cihazımıza format atmamız için cihazımızı ilk etapta kapatıyoruz. Cihazımız kapalı durumda iken ses yükseltme tuşuna basılı tutarken açma kapama tuşuna basıyoruz. A on bir yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip ses yükseltme tuşuna basılı tutmaya devam ediyoruz. Ve format menüsü geliyor arkadaşlar. Bu menüden ses kısma tuşu yardımı ile Wipe Data Factory Reset'e geliyoruz ve açma kapama tuşuna basıyoruz. Yeniden ses kısma tuşu yardımı ile Factory Data Reset'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Çıkan menüde Reboot System Now üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz ve format atma işlemi başlamış bulunuyor arkadaşlar. Samsung Galaxy A on bir format bu şekilde atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.